Herkese merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar PISA sorular, PISA sorularımızı çözeceğiz. PISA sorularımızı çözeceğiz diyorum arkadaşlar. Önce bir isterseniz okuyalım bakalım bizde ne, bize ne tür bilgi verilmiş buradaki paragrafta. Yeryüzünde deniz seviyesine göre aynı yükseltiye sahip olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen kapalı eğrilere izoips, eş yükselti eğrileri denir. Fiziki haritalarda en sık kullanılan yöntemdir. Belli yükselti basamaklarına göre çizilen çok sayıda izoipsin görünümü, yani bunların sık ya da seyrek dağılışı, o sahaların yer şekillerinin engebe durumunu ortaya koyar. Bu yöntem ilk defa bin yedi yüz otuz yılında Hollandalı bir mühendis olan Merwede tarafından kullanılmıştır. Aşağıdaki haritada bir dağcı grubun tırmanma rotası verilmiştir. Bu rota toplam on kilometredir. Bu dağcı ekibi F zirvesine ulaştığında bazı yer ulaştığında bazı yer şekilleri gözlemlemiştir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım buradan. Evet. Bulundukları alan ve gittikleri F noktası verilmiş bize de. Tamam. Evet. Ee, gözlemlenmiş. Buna göre arkadaşlar sorular cevaplamamız isteniyor. Yani buradaki güzergahtan giderken neleri görmüş olabilir? Bakalım hemen değerlendirelim. Ne demiş arkadaşlar? Boyun hangi noktada yer alır demiş arkadaşlar. Boyun hangi noktada yer alır demiş. Boyun neydi arkadaşlar? İki e, ortak zemine sahip iki tepe, iki zirve ya da bir tepe bir zirve arasındaki alçak düzlük idi arkadaşlar. Baktığımız zaman bakın burada iki tane tepemiz burada var ve ortak bir zemine sahip gördüğünüz gibi iki tepe arasında kalan D bölgesi arkadaşlar boyun olarak karşımıza çıkar. O zaman sadece D'yi yazsak da bizim için yeterlidir diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuz demiş arkadaşlar. Falez hangi noktada yer alır demiş. Falez biliyorsunuz arkadaşlar kıyıda eğimin fazla olduğu yerde karşımıza çıkıyordu. Eğimin fazla olduğu yerde nasıl anlıyorduk arkadaşlar? İzoips çizgileri birbirinin üstünden geçiyor ya da birbirine çok yakındı. Kıyıda birbirinin üstünden geçen yani birbirine çok yakın uzanan e, bir yer bulacağız arkadaşlar. Baktığımız zaman bu yerin tek başına C olduğunu görebiliriz. O zaman buraya hemen sadece C yazsak da olur diyebiliriz. Hemen üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Şelale hangi noktada yer alır demiş. Akarsuyun aktığı yerde bir eğim kırığı gerekir. Eğim kırığının olduğu yerde arkadaşlar izoipsler yine birbirine çok yakın ya da birbirinin üstünden geçer diyebiliriz. Ona göre bir yer seçmemiz gerekecek arkadaşlar.
Evet, buna göre baktığımız zaman arkadaşlar hemen değerlendirelim. Evet, bakın arkadaşlar çok net bir şekilde A'da arkadaşlar böyle bir durum söz konusu. O zaman burada şelale A bölgesinde ya da A'da yer alır diyebiliriz. Krater hangi noktada yer alır demiş arkadaşlar. Krater biliyorsunuz bir çukur olarak karşımıza çıkıyor. Hemen o zaman bizim çukur bölgelere bakmamız lazım. Çukur bölgeleri biliyorsunuz içe doğru okla gösteriliyor arkadaşlar. Bakın E bölgesinde krater ya da hatta krater gölünü bile görebilmekteyiz. O zaman dördüncü sorumuzun cevabını arkadaşlar biz ne diyeceğiz? E diyeceğiz diyebilirim. Beşinci soruya bakalım. Delta hangi noktada yer alır demiş. Delta hangi noktada yer alır demiş arkadaşlar. Delta neydi? Bir akarsu takip edildiğinde akarsuyun ağız kısmında yani denize döküldüğü kısımda eğer akarsu biriktirme faaliyeti yaparak kara denize doğru sokulmuş ise o zaman burada delta var idi. Değil mi arkadaşlar? Bakın buna baktığım zaman B numara, bakın B'de arkadaşlar gördüğünüz gibi bir delta'nın varlığını rahat bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman biz hemen beşi de B olarak belirleyelim. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar, ne demişiz? Bakalım. Dağcı grubun tırmandığı rotanın eğimini hesaplayınız demiş arkadaşlar. Biliyorsunuz izohips aralığı iki yüz metre olarak çizilmiş, çizilmiş arkadaşlar. Haritada baktığınız zaman da bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın ilk izohips eğrisi iki yüz olmuş. iki yüz, dört yüz, sekiz yüz diye ilerleyecek arkadaşlar. Bu durum e, dağcı grubun tırmandığı zirve ise iki bin altı yüz metre arkadaşlar. Bakın bu bilgiler önemli. Hemen şuraya yazalım isterseniz biz bunlara. Bunlara göre hareket edeceğiz. Hemen şöyle yapalım. Zaten bakın burada e, sizler için şey, çözüm de verilmiş durumda. Ama buradaki verileri nasıl işleyeceğimizi de görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neydi? İzohips aralığı iki yüz metreydi arkadaşlar. Gel şöyle yapalım. Daha sonra baktığımız zaman dağcı grubun tırmandığı zirve iki bin altı yüz müydü? iki bin altı yüz metreydi arkadaşlar. Evet, rotanın uzunluğuna baktığımızda rota uzunluğu hemen yazalım. Kaçtı? on muydu? on kilometre şeklinde çıkıyor. Böylece hesaplama şöyle yapalım.
Evet, yazdık. Zaten arkadaşlar formülün bizden istediği bilgiler bunlar. Buradaki bilgileri bakın. E eşittir harita e, H, e, eğim eşittir harita çarpı yüz. Neden yüz dedik arkadaşlar? Çünkü, çünkü soruda herhangi bir şey demediği için eğimin yüzde, yüzdesi verilmesi gerekecektir. Daha sonra baktığımız zaman arkadaşlar hemen formülümüzü uyguluyoruz. Formülümüzün özelliğine göre arkadaşlar, formülümüzün özelliğine göre e, sayısal verileri yazdıktan sonra geriye sadece arkadaşlar işlem, sayısal işlemlerden çarpma ve bölme yapmamız gerekecek. Çarpma ve bölme yaptığımızda da eğimin yüzde yirmi altı olduğunu rahat bir şekilde görebiliyoruz diyebilirim arkadaşlar. Evet, yine yani alt açısından baktığımız zaman sayısal e, bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Fakat siz bunu arkadaşlar zorlanmayacaksınız. Ben ne demiştim sizlere? Çok önemli. Evet, sadece bizim burada arkadaşlar formülleri bilmemiz yeterli. Formül bildikten sonra sadece dört işlem olarak karşımıza çıkıyor. çıkıyor. Hani öyle yüksek zorluk içeren matematik matematik bilgilerine ihtiyacımız yok. Formülden sonra arkadaşlar önce sayıları formüle göre yazıyoruz. Daha sonra çarpıp bölüyoruz, bu kadar. O yüzden lütfen gözünüzde bu tür soruları büyütmeyiniz arkadaşlar. Hatta bu tür sorular çözerken gözünüzde büyütmediğiniz takdirde biraz daha keyif alacağınıza ben eminim. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde pekiştirme bir testinin sorularını çözeceğiz. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.